Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta kalplerimiz camlardan oluşmuş ve zıpladığımızda bile kalplerimiz azalıyor. Bayağı bir enteresan oyun eklentisi olmuş. Eğer daha fazla bu şekilde de farklı içerikleri kanalda görmek isterseniz bu videoyu şöyle sağından like yapıştırmayı ve hala da kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar zıplamak bile bizim canımızı azaltıyor. Şimdi biz hemen zıplamadan şuradan abicim bir dakika dur, hiç önüme geçme lütfen. Şuradan odunlarımızı bir toplayalım. Odunlarla beraber kendimize en azından bir taş eşyalar yapalım ki. Çünkü her şeyden kolayca hasar alabiliyoruz ve kalplerimizi arttırmakta kolayca hasar alabildiğimiz kadar kolayca arttırabiliyoruz da. Şimdi olayı anlatacağım ben size. Şöyle hemen buradan bir eşyaları topladık. Şuradan bir tanecik kendimize çalışması, ardından da bir tanecik kazma yapacağım. Ve bu kazma bize bir süre yeterli olacaktır zaten. Şöyle hemen bir kazmamızı toplayalım ve şuradan da hemen 3 tanecik, hatta 2 tanecik de bir taş toplayalım. Bu taşlarla bir kılıç yaptık mı bizi baya baya net bir şekilde kurtarır bu. Şimdi şöyle camımı kırdığımda bakın gördüğünüz gibi 20 tane kalbimiz var ve normal herhangi bir yere zıpladığımız zaman bile, hatta zaten size şöyle kanıtlayayım ben, hasar alıyoruz ve elimizde de gördüğünüz gibi kristaller var ve bu kristallerle de arkadaşlar sağa sola hasar verebiliyoruz. Yani birçok yaratığa düşman kesilmeden basit bir şekilde buradan kristallerimizi toplayacağız. Yalnız kristalleri toplamadan önce de bizim birazcık şunları kırarak yürümemiz lazım ki diğer türlü gerçekten sıkıntı yaratabiliyorlar. 9 tanecik şu an kristalimiz var ve bu kristallerle beraber birazdan Born abi bir kafa göz girişmemiz gerekecek. Şimdi şunu da kırdık şöyle. Daha sonra şunları da kıralım. Buradan birazcık fazla kristal almalıyız ki ne kadar çok kristal o kadar çok hasar. Belki de ejderhayı bile bu kristallerle öldürebiliriz. Yalnız çok da hasar almazsak bizim için daha iyi olur. Böyle bir avantajımız var arkadaşlar. Öldüğümüzde eşyalarımız gitmiyor bu eklentide. Yani ne kadar çok az ölüp ne kadar çok cam toplarsak bizim o kadar lehimize olacak. Şöyle şunlar hemen bir gelsin abi bize. Tamam, 22 tanecik toplayıverdik şimdiden. Buradan da bir 27 tane çıkartırsak diyecektim. Valla meydun falanım galiba. Direkt 27 taneyi tekte bulduk. Şöyle 30 oldu. Bunu da kullandım abi. Aa, bunu kullanamadım. Harika. İçeri içeri gidiyor bunlar valla. Şu an 31 tanemiz var ve 33 oldu. Bir stack yaparız gibime geliyor köydeki bütün camları kırdığımızda ve sonra da bizim birazcık kum pişirmemiz gerekecek. Çünkü bu kumlar biliyorsunuz ki bedava cam kaynakları ve ince camlarla da baya baya bir parça toplayabiliyoruz. Renkli kalplerimiz oluyormuş. Onun nasıl yapıldığını açıklamasını yazmamışlar. Sizlerle beraber onu da test ederiz. Muhtemeldir ki ince camları boyarız ve kırarız gibime geliyor. Hatta şunu bir kıralım mesela. Bundan bir şey geldi mi? Yok abi. Parça bile gelmedi. Garip. Böyle bir gidelim. Tamam, buradan aman abicim bir de buradan çıktık. Bunlardan herhangi bir şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar ekstradan bir şeyler gelmiyor. Yani kristal bile gelmiyor. Onun haricinde üst katlarında zaten bunun sanırsam cam yoktu. Biz bu arada sağlam hasar yedik. Yani cam var da bizim işimize yarayacak camlar yokmuş. Şuradan hemen bir içine girdik ve abi şunları bir kıralım. Çünkü bunlar bize ne yazık ki zıplama sunuyor ve bu zıplamaları kullandığımız zaman da zaten hasar alıyoruz. Böyle 44 oldu. Dediğim gibi sanırım arkadaşlar köydeki her şey bitmeden Bizim çoktandır bir stack camımız olacak gibi gözüküyor. Şöyle hemen şunu da kırdık mı? Evet, bunu da aldık, güzel. Buralarda birkaç tane cam var mı? Abi buralarda hiç cam yokmuş ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Hemen şöyle yatağımızı koyarak arkadaşlar buralardan çıkmamız lazım. Her girdiğimiz evden de birazcık yatak alırsak iyi olabilir. Video boyu cam kıracağımı hiç düşünmezdim. Yalnız bunları birazdan güç testinde kullanacağız. Yani bunları kullanmamız için de haliyle birazcık yaratık çağırmamız gerekecek. Şöyle şu anlık 9 kalbimiz falan var ve bu 9 kalple de nelerin üstesinden geliriz bilmiyorum. Hatta gelin şuradan bir Born abi şamarlamaya çalışalım. Şöyle camlarımızı atıyoruz ve gördüğünüz gibi bayağı net bir şekilde de hasar alıyorlar. Ok görüntüsünü yapmışlar, ok atar gibi cam atıyoruz ve Born abi de rahatlıkla indirebildik. Yalnız biz Born abinin eşyalarını alırken gider ayakta 3 tane kalbimizden olduk. Hava yavaştan kararıyor ve zombilerle de bunları kapışmak için kullanabiliriz. Hatta abicim bir dakika bir çekil sana zahmet, ben bir yatayım. Hey bir çık. Bir çık bakayım şuradan, hadi yürü. Tamam, bu kapıyı da kapat abi, tamamdır. Benim burada uyumam lazım yalnız ben bu uyumaya çalışırken benim neredeyse canım bayağı bir azaldı. Hadi artık gece olsun derken tamamdır, artık rahat bir şekilde uyuyabiliriz. Maalesef ki oto zıplamamız bu oyun modunda açık arkadaşlar ve bu da oyuna ekstra bir zorluk katıyor zaten. Şuradan birazcık da yemek toplamamız lazım. Balyalarla falan aslında birazcık toplasak etsek iyi olabilir. Hatta bir balyaları alırsak güzel olacak da. Biz balyalara gidene kadar bizim 1,5 kalbimiz kaldı ya. Şuradan hemen bir tanecik çapa yapalım kendimize. Şöyle, evet abi çapa yapamıyoruz, harika. Şöyle yapsak ve bir tanecik şey yetmiyor. Neyse demirden çapa yaparız. Birazcık zenginiz. Bilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen demir çapamızı yaptık. Aman abi zıplamak istemiyorum. Tamamdır, güzel. Şöyle şunları hemen hızlıca bir toplayalım. Yalnız şöyle bir atladığımız konu var. Bizim çalışma masası birazcık yukarıda kaldı ve oraya gitmek için gene zıplamamız gerekebilir. Hatta hiç onunla uğraşmayalım. Biz en iyisi şuradan bir çalışma masası daha yapalım ve arkadaşlar sanırsam bu cam kalpleri de kolay kolay yenileyemeyebiliyoruz. Şöyle hatta bir test edelim. Birazcık havuç yiyeceğiz. Bu birazcık uzun sürebilir. Tamamdır, şu an depoyu fullledik. Yalnız gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde canlarımıza bir artma hasarı olmuyor. Yani bu da demek oluyor ki her türlü şu kalbimizden birazcık kurtulmamız gerekti. Şu an yarım kalbim ve son olarak da 0 kalbim var. Şimdi canımızı fullediğimize göre şuradan bir hemen ekmek yapalım. Bu ekmekler bizim koşmamızı sağlayacak. Herhangi bir şekilde can arttırmayacağı için bunu çok da kullanmanın bir mantığı yok. Şuradan hemen şöyle bir 45, buradan da 15 ekmek de aldık ve 39 ekmeğimiz var. Çok zıplamamamız lazım dedim ve daha o cümlem bitmeden gene sağda solda zıplamaya başladım. Şimdi birazdan komutla bir gece yapalım diyorum ben. Hatta gece yapmadan önce de şuradan birazcık kumlarımızı toplayalım. Bu kumlar pişerken de zaten komut kullanmamızı çok da gerek kalmayabilir. Bir gece olur. Bakalım yaratıklardan özel güçler alabiliyor muyuz? Çünkü açıklamasına göre öyle şeyler yazmışlar. Ve sizlerle beraber de bunu da hazır oynuyorken test edelim. Ver abicim şuradan bana bir tane çalışmasını hemen. Hop, tamam, güzel. Daha sonra şuradan da bir fırın için taş.
Bir tanecik de fırınımızı da yaptık. Şimdi son olarak da bizim artık gidip birazcık kum toplamamız lazım. Kum içinde bu kadar, hatta bir tanecik taş kürek yeterli olur herhalde. Şuradan birazcık toplayalım ve son olarak da bunları pişirmeye koyalım. Yalnız pişirmeye koymamız için de bizim haliyle birazcık kömüre vesaire ihtiyacımız olacak. Onlar maalesef yok. Biz de haliyle birazcık tahtalardan kullanacağız. Şöyle tahtalarımız burada, tahtalar diyorum pardon. Kumlarımız burada pişerken biz de, evet abi gene zıpladık yanlışlıkla. Birazcık şuralardan çiçek toplayalım. Bu çiçeklerin boyalarını da kullanacağız ve dediklerine göre kırmızı kalpler bize ekstradan fazla fazla kalp veriyormuş. Bunu da mecburen bir test edeceğiz. Sarı kalpler ne verebilir onu merak ediyorum. Şöyle şunları bir test edelim. Şöyle bunları aldık. Bu kadarı yeterli olur herhalde. 8 tane ondan, 4 tanecik de ondan toplamışız. Başka hatta şunu toplayalım, 5 olsun. Tamamdır. Buradan bir karşı yüzmemiz lazım. Bir şey söyleyeceğim. Biz niye buraya geçtik onu da bilmiyorum. Yanımızda zaten bir ton boya varmış gördüğünüz gibi. Neyse buraya da geldik şöyle. Çık abicim buradan, tamam. Daha sonra 4 tanemiz pişmiş. 2 tane daha pişirelim ve ince camlarımızı yapalım. İnce camlardan sonra, hatta ince camlardan önce, ooo, bunlar bayağı veriyormuş. Güzelmiş bak bu. Bu hoşuma kaçtı. Neyse birazcık daha haliyle bunları pişirmemiz için bizim gene birazcık kum toplamamız gerekecek. Şöyle kumlarımızı bir toplayalım. Ardından birazcık da tahta toplamamız lazım. Baltalarla da birazcık odun aldık mı odunları da yakıt olarak kullanırız ve artık rahatlıkla camlarımızı pişirebiliriz diye düşünüyorum. Şuradan hemen az daha taş toplamamız gerekecek bizim tabii bir tane daha fırın yapmak için. 4 tane vardı. Şu an bununla beraber 6 oldu. Bu 7 ve bu da 8. taşımız olursa her şey güzel olabilir. Tamamdır. Bundan da 8 taşla hemen bir fırını hallettik ve daha sonra bu fırını da buraya koyalım. Ardından buraya bunu ve daha sonra bunları da çevirip buraya koyunca bizim zaten şu an her şeyimiz hallolmuş durumda. Şimdi bunlar nasıl boyanıyordu ben onu unuttum. Öyle bir problem var ortada. Şunları biz ilk önce bir boyaya çevirelim. Şöyle sen de boyaya çevir abi. Şimdi yeni tarifler geldi. Hemen şuradan bir camlara bakalım. Şimdi arkadaşlar ben ince camın çok bir işe yarayacağını düşünmüyorum açıkçası. Şuradan hemen biz bir ne yapalım? Kırmızı boya yapalım. Böyle bir tane kırmızı boyalı camımızı koyalım. Bu ne veriyor abi bize? Bunun bize bir şey vermesi lazım. Ha, hiçbir şey vermiyor. Garip. Başka ne verebilir? Sarıyı test edelim. Sarı için de birazcık da böyle camımızın olması lazım. Bir tanecik daha cam bize yeterli olacaktır. Ha, size bir şey daha göstermem lazım bu arada arkadaşlar. Kumları eriyormuş gibi gösterebiliyoruz. Kumları eriyormuş gibi gösterilmemiz için de bizim şöyle hemen bir de şu sarı boyayı test edelim. Bu sarı boya umarım olur. Aa, bu da olmuyor, harika. Bizim bir tanecik çakmak taşına ihtiyacımız var. Onu da hemen şuradan bir alalım. Summon ne alaka ya? Arkadaşlar şimdi elimde çakmak taşı ve çelik var gördüğünüz gibi, bakın. Şurada kuma yakıyorum ve kendimi daha sonra şöyle shift'e bastığım zaman. Evet abi niye gözükmedi? Harika. Şimdi olayı gösteriyorum size, bir dakika. Yan abi şöyle. Heh, bakın gördünüz mü? Etrafımda bildiğiniz kumlar yanıyormuş gibi bir görüntü oluşuyor ve bir yerden sonra da dağılabilen böyle kumlardan oluşuyor. Bakın gördüğünüz gibi her gittiğim bölgede yavaş yavaş kumları yayabiliyorum. Yani bu da size sınırsız bir kum avantajı sağlıyor. Yani yakarak kendinizi bildiğiniz kristal parçasına dönüştürebiliyorsunuz. Bu da gerçekten bir hayli tuhaf olmuş.
Şimdi şöyle şuradan 16 tane cam yapacağım ve bu camlarla da evet abi zıplamamamız lazım, unuttuk onu. Buraya bir alan yapacağım ve bu alanda da arkadaşlar bir sürü bir sürü camımızı haliyle kırmamız gerekecek. Şöyle hemen abicim şurayı da doldur, tamam. Bunların hepsini birazcık kıralım ve en sonunda arkadaşlar gece yapıp bakalım yaratıkları ne kadar vurabiliyoruz onu da görelim. Şöyle bir hayli topladık, neredeyse 1.5 stekten fazla herhalde kristalimiz olur diye düşünüyorum bundan sonra. Şöyle bakalım. Hadi abicim sen de kırıl. Yok ama neredeyse. Aa bir dakika, daha kırılmayan camımız varmış. Bunu da kırdık. Abi bir tane daha varmış ya. Biraz daha zorlasak 1.5 stack oluyormuş bu arada gerçekten. Köyde gece olduğuna göre de artık şöyle birazcık ormanın içine doğru girebilirim ve elimde bir hayli kristal var gördüğünüz gibi. Bunlarla beraber de bakalım ne kadar çok hasar verebiliyoruz, onu da test edeceğiz. Ben bilerek artık zıplamaya başladım çünkü zombilerin veya ne bileyim iskeletlerin, creeperların bana çok hasar verebileceğini düşünmüyorum. O yüzden bir hayli rahatım. Tamamdır, şurada bir tanecik zombi gördüm. O zombiye doğru bir yol alalım. Hatta giderken de şöyle geldiğimizi bildiğiniz sinyal olarak gösterelim. Böyle abimize kristaller atıyoruz ve iki hasarla öldürebiliyoruz rahatlıkla. Peki merak ettiğim bir şey var abi benim. Böyle creeperlar falan patlamaya yakın. <clears throat> Cam atarsak bu creeperlar gerçekten patlama hasarıyla beraber camları da dağıtabilecek mi? Onu çok merak ettim. Böyle bir tanecik hatta hemen creeper'ımızı bir çağıralım. Şöyle creeper'ımızı çağırdık ve şöyle birazcık uzaklaşalım. Tamamdır derken başaramadık abi.
Neyi başaramadın?
Şöyle çağırdık ve hemen, ha bir garip görüntüsü oldu da onu çok başaramadık. Bir dakika abicim sen bir çekil ya. Beni yorma. Şöyle hemen creeper'ımızı koyduk ve şöyle attım. Oha. Neredeyse 4-5 tane kristalli creeper'ı çok rahatlıkla bayıltabiliyorum. Baksanıza şöyle atıyorum ve bir hayli kolay şekilde bunlar bayılıyor. Şöyle son bir creeper'da daha test edeceğim bu olayı. Gel bakayım onları, patla abi. Şöyle ah be, tam yapamadık ki. Şöyle atalım. Ha, olmuyor ama camdan kendimize böyle bildiğiniz bir yağmur alanı yapabiliyoruz. Bu da bir hayli garip gözüküyormuş. Peki bu camlar kendimize hasar veriyor mu? Şöyle atalım. Evet abi, kendimize de gerçekten fazla bir hasar verdikleri söylenebilir. Şöyle hepsini atalım gökyüzüne. Bildiğiniz arkadaşlar cam yağmuru yaptık. Eğer daha fazla bu şekilde de farklı içerikleri kanalda görmek isterseniz bu videoyu şöyle sağından like yapıştırmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünlük de artık benden bu kadar olsun, zaman başkalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Oha bir dakika. Hasar çıktı. Lan kan çıkıyor. Hoşçakalın.